Günaydın arkadaşlar. Bugün yaylalardayız.
Evet.
Beklemede kalın.
Şimdi arkadaşlar çok havalı bir şey buldum Rize'de. Gerçi buranın en popüler mekanlarından biri mi burası? Burası Rizelilerin buluşma noktasıymış. Ve bu ne oluyor? Şurada bir çaydanlığımız var. Burada bir bardağımız var ama arkada tabii ki dev çay bardağımızla müthiş bir görüntü var. Evet.
Bir bak bana.
Aç ellerini, buraya bak.
Yapmışım.
Uzaktan sevda etme, girsin yerin dibine. Yakından seven yarım gelsin girsin koynuma. Kar yağar sinesine, yarın elbisesine. Eski yarın
Adama ne beddua adam
Az önce şu şeye bindik, salıncağa bindik. Bayağı adrenalinli bir şey. Zipline o kadar değil.
Ben hafif olduğum için daha çok uçtum galiba.
<laughs> Wow, bakar mısınız?
Çok kritik.
Manzara çok iyi. İşte bu da köprümüz. Al. Allah'ım çok güzel gözüküyor. Güzel yerler, ne güzel yerler.
Welcome to Rize.
Ay çok hoş.
Bak bak otur şeye.
Ama bu olmaz.
<laughs> Al abdest. Al abdestini Elvan. <laughs> Evet, şimdi Çinçiva'ya geldik. Bakın burada ne var? Burada bu dizi çekilmiş. Öyle bir şeyler. Ben de çok bilmiyorum. <laughs> Hangisisin? Otluk mu oldun? <laughs> Yokluk ne alaka? Hasretlik, betluk?
Elvan yokluğa da tutsana.
Yokluk.
Bet çirkin yani. Çok bet.
Ha.
Çok çirkin.
Betluk.
Elvan dik dur az daha.
Findikluk. Şimdi Sevdalık pansiyonda bir çay içmemiz yok mu? Ya Elvan!
Hala bir de buraya. Şekeri alabilir miyim?
Şeker tabii ki alabilirsin. Şeker kız.
Çok iyi çıkıyor.
Durun bir şimdi şeyi alalım. Oo. Arkadaşlar bu ne?
Ha video.
Şaka mı?
<laughs>
Tabii canım. Şimdi Polat'tayız pardon.
Pokut.
Polat. Polat Alem.
Çayımız.
Çayımıza bakar mısınız?
Ama çay güzel ha. Merkezden çok daha güzel.
İçelim bakalım.
Tabii yayla suyuyla yapılmış o da var.
Şey gibi değil en azından. O gittiğimiz mekandaki.
Hı hı.
Çok iyi.
Sadece çay
Şöyle arka şeyi göstersene.
Neyi göstereyim?
Pokutu.
Al göster paketi. Oo bak bak şimdi.
Hop yavrum.
şişeleri de çektik.
Ha. Bakın bakın şu güzelliğe bakın.
Arkadaşlar dehşetül vahşet.
Burada ne yokmuş? Burada teknoloji yokmuş burada.
Ağır çekim al, ağır çekim.
Evet.
Drone falan yasakmış, her şey yasakmış.
No teknoloji.
Ya buranın insanı biraz değişik ama buranın insanı sana su da vermiyor. Öyle bir <laughs> gerçekten öyle bir maceramız var çünkü burada. Yani yaşadığım için söylüyorum.
Öyle mi?
Biraz değişik buranın.
Ha, oldukça misafirperver bir.
Ya evet o yüzden yani drone'u kabul etmemeleri de yine o acayip misafirperverlikleriyle alakalı. Sanki yüzümde bir şey mi var?
Ha.
Yüzümde bir şey mi var?
Sanki seni çekiyoruz.
Yo.
Hı. Oo, açı çok iyi.
Biraz güneş.
<laughs> Elvan çok üşüdü. Elvan'ı çevirsene bir.
Bir de Elvan'ı çevirelim.
Siz ödediniz değil mi? Tamam tamam.
Evet ödedik. Ödedik ödedik.
Abi bir daha da vermem yani. Çay ben masaya getirmeden parasını
<laughs> Abi ikidir.
Bir de şey bir şu kadar.
<laughs> Daha masaya çay gelmeden. Evet buranın insanı gerçekten çok misafirperver.
Hı hı. Buranın insanı biraz değişik böyle.
<laughs> Ya Elvan.
Ayağım takıldı.
Ay. Ay çok güzel.
İnek. Mübarek ne yiyorsunuz siz böyle ya?
Evet, şu an Sal Yaylası'ndayız ve buranın hot dog'unun <laughs> meşhur olduğunu söylediler.
İddia ettim.
<laughs> Bunu iddia ediyorlar. Bilmiyorum, biz denemedik ama böyle bir şey varmış.
Hadi hadi çek, uzat.
Kemer Özman gel. Ya beni bırak ya.
Uzat Elvan.
Uzamıyor.
Nasıl uzanıyor Elvan ya? Uzuyor işte.
Ah.
Oo. Şak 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 şak. Güzel güzel.
Ama bana yakınca güzel olmuyor. Ye.
Ya bu...
O ses <laughs> nereden geldi?
Ne? Evet, şu an Ayder'deyiz.
İnek bize doğru geliyor.
Çek Aslı.
Sığır.
Çek Aslı etrafı.
Çakma güzel mi?
Evet arkadaşlar, Ayder.
Yolda inek geçiyor. Normal bir şey bu.
İnekler arkanda Aslı, arkanda.
<laughs>
Evet, şöyle küçük bir arkadaş.
Acayip. Sığırcık.
Bu öküz.
Bir koyacak tekmeyi arkana öleceksin bu.
Bu inek.
Aa bak küçüğü de geliyor, küçük küçük.
Bak bu inek ya da şey, bu tosun tosun.
Ne bu? Buzak. Buzak diyor.
Hayır hayır.
Buzak diyorlarmış. Biz buzağı deriz. Karadenizliler buzak diyormuş.
Bu tosun. Öyle çek.
<laughs> Çekilmiyor ki.
Sen taşa o zaman.
Toz kalktı her yerine bak.
Oh karnım.
Haberim yok.
Şurayı bir açalım. Ben nefes alamıyorum.
Hayır.
Dışarıda fırlayacak uçak.
Açayım derken uçacak.
Bu ne be?
Kara sinek.
Kokuyor.
Yağarsa yağmur yağar.
Evet arkadaşlar, müzeye odaklanın, yola odaklanırsanız yol bitmez.
11 Haziran'da Huser'de kar var. Çılgın şey seni. Ne yapıyorsun? Ay. Rafting yapıyor.
Kayak işte.
Evet. Kayıp düşüp ölmeli bir yere geldik. Aman.
Yok o şurada düz orası. Kalk bak. Düz. Düzde oturuyorlar.
Şimdi 3 ay inmeyeceğim aşağı.
Yok, iniyorum çıkıyorum. Çaydan iniyorum. Sen yoruldun. O çeksin.
Gel gel.
Show must go on.
Bizim şoför cida bağırıyor.
Balık kanı, balık kanı.
Balık kanı, balık kanı.
Yatsın mı? Yatsın! Bu sese neden gelmez? Daha gir, daha gir. Yatsın mı? Yatsın! Eller beraber. Beraber beraber. Onlar beraber. Beraber beraber. Oğlum ile beraber. Beraber beraber. İyi beraber. Hayır. Hey, hey. Dumanlı dağlar. Dağlar dağlar. Sevdalı dağlar. Dağlar dağlar. Yıkıl dağlar. Oy oy. Hey hey. Yaşa yaşa. Sen de yaşa. Var ol var ol. Sen de var ol. Rize pazar. Gelsin kızlar. Omuz omuz. Kızlar çiçek. Omuz omuz. Kızlar çiçek. Kim verdi sarma şunu? Kim verdi sarma şunu? Kim verdi sarma şunu? Obalı dudakların, obalı dudakların, obalı dudakların, obalı dudakların. Ben olayım kaşını, ben olayım kaşını. Eller beraber, beraber beraber. Allah beraber, beraber beraber. Kulum ile beraber, beraber beraber. İyi beraber. Oy oy, hey hey. Bir daha beraber. Oy oy, hey hey. Şu bir daha beraber. Oy oy, hey hey. Bu bir daha beraber. Oy oy, hey hey. Zi var zi, zi, zi. Bak bak hayır, hep sardı. Hemşin yaylalarına, Hemşin yaylalarına gidilir mi karadan, oy gidilir mi karadan? Onlar beraber, beraber beraber, tulum ile beraber, beraber beraber.
Beraber. Oy oy hey hey. Var ol var ol. Sen de var ol. Yaşa yaşa. Sen de yaşa. Bir daha beraber. Oy oy hey hey. Bir var. Di di. Düşün. Aha aha aha. Dön soluna.
Bu nedir? Of of of, şu salıncağa da bakın bir hele. Hele hele hele.
Hemen hani babani çakalıyorsun.
Masa çok sağlam.
Ben olayım bu
Ya karşısına yine
ama ben susuz kalayım, ben susuz kalayım, ben susuz kalayım.
Arkadaşlar şura... <laughs> Aklını Elvan güldürme.
Videoyu.
Elvan şuradan bir çıksana.
Nereden çıkayım? Uçayım.
Çok iyi. Çok iyi ama bulutlar yok.
Gayet iyi bir ışıkta sallandım bu arada.
Ama en güzel buraydı. En güzel buraydı bence.
Etkinlik yapabildik de vakit olarak da durduk burada. Ayda durmadık ki.
Hani buranın tek eksikliği her zaman bulutun çıkmaması.
Bir de şey.
Mesela şu an
Onu da koyamıyorlar sonra. O da yönetimin eksiği değil.
Bir de şey güzel.
Yönetmenin
<laughs>
Salıncak.
eksiğiydi.
Bu salıncak mı daha güzeldi, fırlayan mı?
yani ben buna binmedim ki nereden bileyim.
Bu çok güzeldi bence.
Bence bu da güzel. Diğeri biraz çok
Bu daha mı güzeldi?
Yani evet, diğerinin bir esprisi yoktu.
agresif. Böyle
Bu çok güzeldi. Sallanıyorsun bir de yani.
Kaçırdım ben.
Hala sallanıyorsun.
Evet. Vallahi çok güzel.
Evet, Zeynep şu anda Huser'de salıncağa bindi. İlk başta bir şunları tut. Sen de çek benim telefonumla.
Çekeyim seni telefonunu.
Salla salla abi, bir şey olmaz.
Kusmasın giderken mi? Video mu çekeyim?
Fotoğraf çeksen.
Poz ver kız. Kız poz ver.
Harika.
Aa, abla ayı al ayı.
Oğlum haberler var mı? Geçen sene yoktu. Evet, aktivite gidiyoruz. Furkan Bey.
Zeynep buraya bak bir de ön taraftayken.
<laughs> O şu an düşer mi ileri bak. Nasılmış?
Tamam da bir kişi kaldı.
Ben.
Evet, o.